Dolayısıyla Fenerbahçeli mutlu bugün.
Peki
Şöyle mutlu, Konya maçını ya günlük yaşıyoruz zaten biz ama Fenerbahçe'nin biraz sonra görüntülü analizde yapacak olduğumuz gibi bütün taraftarların, her kulübün taraftarının Beşiktaş 3-1 kazandı.
7 dakika kaldı bu arada görün.
Kusuru nerede aradık? Ya ikinci yarı yoruluyor. Yorulduğundan daha çok 5 değişiklikte geniş kadrosu olsa yapardı. Niye Fener yorulmadı?
5 tane. İlk 11'de çıkabilecek oyuncu.
O yüzden tabii ki Beşiktaş 1 ve artı Ziraat Kupası'nın dışında UEFA'da oynamayacağı için farklı. Fenerbahçe'nin her iki kulvarda da yoluna devam edeceği 3 kulvarda olduğu için bu kadar, ama bunların da bir maliyeti var. Bunları kaldırabilecek de bir gücü lazım kulüplerin. Kulüpler de kaldırmaya çalışıyor Fenerbahçe'de.
Bu arada ikinci yarıda korner olmamış galiba. İlk yarıda 3-1'di. Siz sormuştunuz, bakmıştım.
Sarı kartlara bakalım.
Bu arada rakip takım
Sarı kartlara bakalım. Kartlar nerede?
kartlar var mı Cem? Hocam yine 9 offside var.
Burası da öyle, kart da önemli. Bu kadar tempoya rağmen top kazanmak için kart görmemek de önemli.
Ben kartları söyleyeyim.
Bir tane miktar.
1, 2, 3 tane.
Evet.
Campagnaro, Ferdi, Szalai.
Şimdi sorunu rica edeyim.
Eğer başka yoksa.
Sorun.
Sorum yine 9 offside var. Gerçi Konya maçındaki kadar çarpıcı bir görüntü yoktu. Çünkü orada avantaja bırakılanlar da vardı ama bu riski ifade etmiyor mu?
Ama bakın bu şimdi ediyor. İki maça baktığımız zaman avantaj oynattığı offside'lar aşağı yukarı 20'ye yakın offside olmuş. Fenerbahçe yarı sahasında. Olumlu çıkanlar 1, 2, 3, 4, 5'te takılabilir ama kazanabilir. Fakat söylüyorum ya, Türkiye Ligi ile Avrupa'nın daha farklı şeyleri. Bu şampiyon yapıyor. Olacak demiyorum. Şimdi Beşiktaş gümbür gümbür oynuyor. Tamam. Hakikaten de fizik olarak muazzam durumda. Galatasaray Icardi'de geldiği zaman, biraz daha oturduğu zaman, Trabzon kaldığı yerden yoluna devam ediyor. Bir şekilde Avrupa'da elense de cebine koy. Başakşehir oradan geliyor, zorluyor. Şu istatistikler üzerinden çok önemli bir tespit yaptım. 9 offside. Gördüm, devam ettik hariç.
Tabii bunlar
8 veya 9'da Eskişehir'deki maçta.
Konya'da en az 9'du.
Evet.
Hatta ilk yarıda 8'di galiba. Cem düzelt.
Bugün Fenerbahçe ile ilgili bir bölüm daha var yine 2-0 iken. Onu bir 30-40 saniye oynadıkları bir set oynadılar. Bu da bakın artı olarak haneye yazdım ben. Ha olmaz yani. O kadar ona rağmen böyle 15 tane pozisyona girmedi Fenerbahçe. Oyun üstünlüğünü aldı. Rakibini top onunla özellikle nefes aldırmadı.
Bak, nefes aldırmak.
Avusturya Wien maçında da bir durum yaptı onu.
Evet. Bunu istiyor.
Hatırlıyor musunuz? İkinci yarısında.
Yarın bir gün havalar serinlediği zaman falan bu tempolar daha da yükselecektir tabii ki. Ama bu 9 offside işi biraz soru işareti kaldı şimdi o iki maçta.
İki maçta da ortalama 9 offside.
Diğer şeylere bakalım. Toplam şut 5'e 2, 17'ye 4.
Ve rakip ceza sahasında 28 top.
Ama 65-70'ler oynanıyordu. Şut atmadı Kayseri.
Tabii. Bir tane pozisyon var kalesinde Altay'ın.
Kale. Rakip yarı sahada isabetli pas.
Yani rakip ceza sahasında topla buluşma 28'e 5.
Yani rakip yarı alanda 10 kişi bekleyen takıma karşı 228 tane bir de çabuk oynamaya çalışan bir takımdan bahsediyoruz.
Tabii dikine oynayan bir takımdan bahsediyoruz.
Evet. Mesela Fenerbahçe'nin duran top bunun aman hani güzel bir şey mi yapmış acaba, daha mı fazla duran top kazanmasam? Çünkü gerçekten çok uzun takım Fenerbahçe.
Evet. Serdar'la oynadığı zaman daha da...
Doğru kullanılırsa tabii.
Peki bugün biraz da şimdi...
Faul sayısı yüksek maçta.
Evet.
Değil mi? Bu faul sayılarından sarı kart sayısı az.
34. Geçen hafta da yüksekti. Evet.
Sarı kart az o zaman.
Evet. 3 tane sarı kart var. 30 kaç? 34 faule 3 sarı. Ha, bir tane daha varmış.
Top bakın.
2-2'ymiş.
İçeride.
Sonda Mensah'da görmüş olduk.
İçeride. Bakın içeride. Top kapma.
17.
Bu çok önemli. Sadece kapma değil. Zorunluluktan iki katta taca attırdılar topu.
Tabii taca giden, kornere giden toplar oldu.
Filan. Evet, çok güzel bir görüntü analizi olacak. Teknik olarak Jesus'un ne istediğini anlamak açısından.